Biliyorum eski dostlar Gaziantep'in Direkli, diğer adıyla Gülenis köyünden Resul'ü soruyorlar. Hani ekmeğini bizimle bölüşmek istemişti. O çocuk Resul.
Merhaba. Nasılsın?
İyi.
Adın ne senin?
Resul.
Ne?
Resul.
Resul. Resul kaç yaşındasın abicim sen?
4 yaşında.
4 yaşındasın. Aferin sana. Ne yapıyorsun şimdi?
Kuzuya yiyik.
Ne yapıyorsun?
Kuzuya yiyik.
Kuzu yayıyorsun. Sen para kazanıyor musun? Ha?
Yok.
Kimse para vermiyor mu sana?
Böyle böyle verirler. Somun alayım hepsini. Bura.
Somun alıyorsun. Şimdi var mı yanında?
Oraya.
Nerede?
Çantada.
Hani nerede çantan?
Mişmişin bedeninde.
Nerede?
Mişmişin bedeninde. Buradan yersin mi değil?
Buğday?
Buradan yersin.
He. O yerim tabii ki. Sen ikram edersen yerim.
Yiyeceksen vereyim.
Yiyeceksen verecek misin ekmek? Benle ekmeğini bölüşecek misin?
Ekmek mi?
Ekmeğini benimle bölüşecek misin? Sana kalmazsa ne olacak?
Hı. Biz bir de o sonra köye gidik ya.
He.
İşte ondan.
Haber aldık, devam ediyor okuluna.